Temel Sağlık Hizmetleri Dairesi Müdürü Emine Güllüelli, gündeminde geniş yer kaplayan H3N2 virüsü ve yaşamını kaybeden iki hastayla ilgili açıklamalarda bulundu. Aile ziyareti için ülkeye gelen ve 31 Aralık'ta hastaneye kaldırılıp dün akciğer enfeksiyonu teşhisiyle hastaneye yatırılan iki kişinin yaşamını kaybettiğini anımsatan Güllüelli, şu an grip sonrası akciğer enfeksiyonu olduğu düşünülen ve yoğun bakımda takip edilen iki hastayla birlikte 4 kişiden etken tespiti için örnek alındığını, referans laboratuvarı Hıfzı Sıha Refik Saydam Enstitüsü laboratuvarına gönderildiğini kaydetti. Güllüelli, sonuçların kamuoyuyla paylaşılacağını ifade ederek mevsimsel gripin her yıl olduğu gibi ülkemizde de çok sayıda insanı etkilediğine dikkat çekti. Bu yılda mevsimsel gripin yoğun olduğu döneme girilmiş olduğuna işaret eden Güllüelli, bilindiği gibi gribe neden olan virüslerin mutasyonla her yıl kendilerini yenilediğini, bu nedenle de her grip mevsiminde farklı grip virüslerinin hastalık etkeni olduğunu belirtti. Bu yıl dünyadaki grip vakalarının yarısından fazlasının H3N2 virüsünün etken olduğu vakalar olduğunu, bununla birlikte bir salgın durumunun söz konusu olmadığını belirten Güllüelli, bir yıl önceki grip vakalarında da yine H3N2 virüsünün etken olarak yer aldığını ifade etti. Solunum güçlüğü, 2 günden fazla süren yüksek ateş, göğüs ağrısı, bilinç bulanıklığı ve ilaveten çocuklarda kusma, ishal durumlarında hemen doktora başvurulması gerektiğine işaret eden Güllüelli, özellikle 65 yaş üstü kişiler, hamileler, kronik hastalığı olanlar ve 2 yaş altı çocukların grip açısından riskli vakalar olduğunu kaydetti.